Yıldızlar arasına bir salıncak kurmuşlar. Bembeyaz bulutlarla ona gölge yapmışlar. Rüzgar desen harika, hafif hafif esiyor. Yağmuru durdurmuşlar, artık çiselemiyor. Güneş hiç terletmiyor, bize bakıp gülüyor. Gitmeyi çok isterdim, gönlüm izin vermiyor. Davet üstüne davet, İnan ki korkuyorum. Düşmek değil ki korkum, biraz utanıyorum. Bir ses aldırma diyor ama güvenmiyorum. Alışılmadık bir şey ya, olmaz, hayır diyorum. Şimdi biraz üzüldüm. Ne olurdu sallansaydım? Duyanlar kaçırmamış. Bak şimdi ben pişmanım. Yapayalnız odamda, yatağımda uyandım. Ne yazık ki rüyamda bu fırsatı kaçırdım. Hiç olmazsa uykuda biraz keyif yapsaydım. Dünyada yasaklardan çoluk çocuk bunaldık. Çok zor bir çocukluk ve çok zor şeyler yaşadık. Olmaz diyor büyükler, sonra alışırsınız. Dünyanın dibi çıktı, sizi yollayamayız. Tuhaf bir rüya ama beni çok düşündürdü. Rüya tabirlerinde güzel şeyler diyordu. Gökyüzünde sallanmak kimin aklına gelir? Dünyadan bunalana git sallan denebilir. Yasaklı bir dünyanın yasaklılarıyız biz. Güzel olan her şeyi rüyalarda deneriz. Yasaksız yaşayanlar bu özlemi bilmezler. Yeryüzünde yürürken gökleri düşünmezler. Eleştirel yargımız arka planda kalır. Genellikle rüyalar derin anlamlar taşır. Genellikle rüyalar derin anlamlar taşır.